Malum hafta sonları son bir aydır özellikle dışarıdan gelen haber akışlarında ciddi bir anormallik var. Yani haftayı tamamlıyoruz. Hafta sonları genelde jeopolitik gerilimleri tırmandıran açıklamalar gelmeye devam ediyor. Ve ben yine Mayıs ve Haziran ayı ile alakalı bir manipülasyon piyasası oluştuğunu ve sert dalgalanmalara hazır olmamız gerektiği ile alakalı açıklamalarım vardı. Ve bugüne kadar geldiğimiz noktada yine gelen haber akışları küresel piyasaları, değerli emtiaları e, olumsuz yönde zaman zaman etkilediğini gözlemliyoruz. Dün e, İran'da yaşanan helikopter kazasından sonra İran Cumhurbaşkanı, Dışişleri Bakanı ve heyetindeki yedi kişi, toplamda dokuz kişi hayatını kaybetti. E, bundan sonra e, işleyiş devam edecek. E, burada işleyişte herhangi bir problem yok. elli gün sonra yine İran'da bir Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılacak. Şu anda göreve gelen geçici Cumhurbaşkanı zaten İran'da görevde. elli gün sonra İran'da bir seçim yapılacak ve yeni Cumhurbaşkanı dört yıl göreve devam edecek. Tabii bu bir suikast mıdır, dışarıdan bir hamle var mıdır, normal bir kaza mıdır vesaire. O benim işim değil. Ben küresel ekonomilere, bölgeye yansımasını ve bundan sonra yansıma ihtimallerini değerlendirebilirim. Malum bu haber akışı geldikten sonra altın fiyatlarında, gümüş fiyatlarında sert yükselişler gördük. Altının gram fiyatında kırk dolar, kırk lira, altının ons fiyatında kırk dolar bir yükseliş gördük. Geçen haftanın kapanışına baktığımız zaman ve bu sabah fiyatlara baktığımız zaman iki bin dört yüz elli dolar seviyesine kadar yükselen bir altın ons fiyatı vardı karşımızda. Yine gram altın tarafında da iki bin beş yüz elli lira seviyesi görüldü. Şu an saatlerimiz on yedi. Gram altın iki bin beş yüz yedi lira seviyesinde. Ons altın iki bin dört yüz on beş dolar seviyesinde. Biraz daha yataylaşan, biraz daha düşüş trendinde olan bir altın fiyatı var karşımızda. Son videomuzda, Cuma günkü son videomuzda özellikle altın dolar paritesi üzerinde konuya eğilmiştim. yetmiş yedi bin dört yüz dolar seviyesinde olan bir paritenin yetmiş yedi bin dolar seviyesinin altına sarkınca elimizdeki dolarla altın almak için fırsatımız olacak. Ons altın iki bin iki yüz seksen iki bin üç yüz seksen dolar aralığında gezinmeye devam eder uyarılarım vardı. Ancak hafta sonu yaşanan bu jeopolitik gerilimle birlikte tekrar iki bin dört yüz elli dolar seviyesine kadar yükseldi. Şimdi soru şu, iki bin dört yüz dolar seviyesinin üzerinde tutunacak mı? Ben iki bin üç yüz seksen dolar destek seviyesini yine takip ediyor olacağım. iki bin üç yüz seksen iki bin dört yüz yirmi dolar aralığında oyalanır ve düşüş beklentim yine devam ediyor.
Gram altın tarafında da arkadaşlar yine ons altın nereye, gram altın oraya uyarılarım vardı. Yine ons altını takip etmeyi sürdüreceğim. Ons altında öngördüğüm geri çekilme ile birlikte gram altında da iki bin beş yüz lira seviyesinin altına sarkmalar olacaktır. Yani iki bin dört yüz seksen lira destek seviyesi burada önemli bir öneme sahip. Ee, orta ve uzun vadede üç bin dolar üç bin lira seviyesiyle alakalı beklentimizde herhangi bir problem yok. Yani yukarı yönlü hareketler Temmuz ayı itibariyle başlayacak ve altın gümüş tarafında yükselişlerin devam edeceğini göreceğiz. Ancak bu jeopolitik gerilimler, manipülasyon haberleri gelmeye devam ettikçe fiyatlarda da sert dalgalanmaların olması kaçınılmaz olacaktır. O yüzden e, soğukkanlılıkla piyasaları yakından izlemeye devam ediyoruz ve e, hem ons tarafta hem gram tarafında e, düşüş beklentimin devam ettiğini söyleyebilirim. Cumartesi günü yine e, ons gümüş ve e, gram gümüş tarafını da bir uyarım olmuştu. Özellikle fiziki gümüşe geçmek isteyenlerin de bir fırsat yakaladığını, e, otuz iki buçuk dolar seviyesine kadar yükselen ons gümüş tarafında otuz dolar seviyesinin altını görebiliriz. yirmi dokuz buçuk dolar seviyesine kadar teknik olarak bir satış mümkün olabilir uyarılarım vardı. Aynı düşüncem düşüş yönlü geçerlidir. Yine otuz dolar seviyesinin altına sarkmalar mümkündür. Düşüş yönlü beklentimi halen koruduğumu söyleyebilirim. Gümüşün gram fiyatı şu anda otuz iki lira kırk altı kuruş seviyesinde. Bugün otuz üç lira altmış dokuz kuruş seviyesine kadar yükseldi. Burada da ons gümüşü takip eden bir gram gümüş göreceğiz ve aşağı yönlü hareketlerde mutlaka teknik olarak bir düzeltme ihtiyaç vardır. Yani toparlamak gerekirse arkadaşlar, İran'da yaşanan bu helikopter kazası ile birlikte kısmen bir fiyatlama oldu, agresif bir fiyatlama olmadı. Tekrar şu anda e, saatlerimiz on yedi, aşağı yönlü hareketlerin devam ettiğini gözlemliyoruz. Suların biraz daha durulduğunu gözlemliyoruz. Tabii ki bölgeden tansiyonu artıran e, açıklamalar zaman zaman gelebilir. Ancak yine e, aşağıda destek seviyeleriyle alakalı düşüş öngörüm devam etmekte. yetmiş yedi bin dört yüz dolar seviyesinin altında takip etmeye devam ediyoruz. yetmiş yedi bin altı yüz elli dolar seviyesindeyiz. yetmiş yedi bin dolar seviyesi aşağı yönlü kırılınca e, aldığımız dolarları altına dönmek için fırsat kollamaya devam edeceğiz. Tabii jeopolitik gerilim deyince burada petrol fiyatları da öneme sahip oluyor. seksen üç nokta altmış dört dolar seviyesinde. Çok hızlı bir tepki vermedi. Ancak tepki vermesi muhtemeldir. Neden? Sadece İran'da helikopter kazası değil konu başlığımız. Özellikle Suud Kralı Selman'ın da yüksek ateşten dolayı hastaneye kaldırıldığı, e, ciğerlerinde iltihaplama olduğu ile alakalı haber akışları geliyor.
iki bin yirmi dört yılına ilişkin bugüne kadar videolarımı izleyen arkadaşlarımız belki hatırlar. iki bin yirmi dört yılı liderlerin de- değişim yılı olarak bahsetmiştim. Bu düşüncem öyle ya da böyle devam ediyor. Zaman zaman suikastlar, zaman zaman kazalar, zaman zaman hastalıklar ve dünyada iki bin yirmi dört yılında hem seçimlerden dolayı, hem suikastlerden dolayı, hem de hastalıklardan, ölümlerden dolayı dünya liderlerinde hızlı bir değişim süreci olduğunu anımsatmak isterim. Tabii OPEC üyeleri söz konusu olunca, jeopolitik gerilimler söz konusu olunca ben petrol fiyatlarında düşüş yönlü beklentim yok. Hatta yıl sonuna kadar doksan dolar seviyesinin üzerine ataklar beklediğimi söyleyebilirim. Borsa İstanbul yüz Endeksi on bin yedi yüz kırk beş puan seviyesinde yüzde bir yükselişle günü tamamlama çabasında. Burada on bin beş yüz puan direncini kırdı, on bin yedi yüz elli puan direncini gördü. Burada tekrar on bin sekiz yüz direnci var. Bakalım on bin yedi yüz elli puan seviyesinin üzerinde kalıcı olacak mı? Yine borsada yatırım yapan arkadaşlarımızın sorusu şu. Yani endeks tarafında yükselişler görüyoruz ama benim e, elimdeki hisseler çok da kazandırmıyor. Ben de her zaman şunu söylerim. Biz dokuz bin puan seviyesinden endeks tarafında çıkış yapınca yirmi üç altmış beş lira seviyesinden gümüş pozisyonu almıştık malum. E, bundan sonra altın tarafıyla mukayese edin hisselerinizi. Altın kadar kazandıracak mı? Gümüş kadar kazandıracak mı? Bunu biraz daha mukayesini yaptığınız zaman gerçek kazancınızı biraz daha görürsünüz uyarılarım vardı. Yine aynı düşüncem geçerli. Borsada işlem yapan arkadaşlarımızın endeks bazındaki yükselişlere değil, farklı enstrümanlara kıyasla elindeki hisselerin değeri kazanıp kazanmadığını bir kez daha hesaplaması gerekiyor. Aşağıda dokuz bin sekiz yüz puan seviyesi var. Yukarıda on bin yedi yüz elli puan seviyesi var. Borsadaki arkadaşların kar satışlarına karşı oldukça dikkat etmesi gerekiyor. Döviz kurlarında konuşulacak çok, çok da bir şey yok. Yani burada stabil bir baskılanma süreci devam ediyor. otuz iki lira yirmi kuruş seviyesinde bir dolar kuru var karşımızda. otuz beş sıfır iki lira seviyesinde bir avro T L kuru var. Euro dolar paritesi bir sıfır sekiz altmış beş seviyesinde. Burada yatay, sakin bir haftaya açılış yaptı ve burada herhangi bir bozulma şu an için yok. Bitcoin tarafında altmış yedi bin yüz on sekiz dolar seviyesi var. altmış yedi bin dolar seviyesinin üzerinde tutunma çabasını sürdürmekte Bitcoin. Ancak altmış bin dolar seviyesinin altına sarkmaları ben tekrar anımsatmak isterim. elli yedi bin dolar destek seviyesi burada geçerliliğini korumakta. Dolar endeksi yüz dört kırk üç dolar seviyesinde. Burada yüz üç elli yüz dört elli bant aralığını takip etmeyi sürdüreceğiz. Dolar da uluslararası piyasalarda yatay, sakin, iyimser bir haftaya başladı. Bu sakin seyir halen devam etmekte. Sadece İran nedenli altın ve gümüş fiyatları haftaya yükselişle başlamıştı sabah saatlerinde. Şu anda da gerileyen, normalleşen bir fiyatlama var karşımızda.
Ee, özellikle biz parite yapmak için, elimizdeki doları e, altına çevirmek için fırsat kollamaya devam edeceğiz. Ne zaman ki yetmiş yedi bin dolar seviyesinin altında sarkan bir altın görürsek buradan alımlarımıza yavaş yavaş başlarız. Dışarıda çarşamba akşamı Amerika Merkez Bankası Fed'in toplantı tutanakları var bu çarşamba akşamı. Buradaki açıklamaları takip edeceğiz. Bu hafta Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun saat on dörtte faiz kararı açıklanacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Perşembe günü saat on dörtte faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceğini piyasalar fiyatlıyor ve beklenti bu yönde. Bakalım Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasaları şaşırtan bir hamle yapacak mı? Veya piyasaların genel beklentisi üzerine pas geçecek mi? Bunu Perşembe günü hep beraber öğreneceğiz. Ama bugünkü fiyatlamalara baktığımız zaman Merkez Bankası'nın pas geçme olasılığı biraz daha yüksek. C D S risk primimiz malum önemli. Burada da iki yüz altmış altı baz puana kadar gerileyen bir risk primimiz var. Bu da e, Türkiye ekonomisi için sevindirici, iyimser bir gelişme olduğunu söyleyebilirim. Hazine Maliye Bakanı Sayın Şimşek e, sabah onda bir televizyon kanalında röportaj mülakat verdi. Burada e, vatandaşları ilgilendiren e, birkaç başlığa değinmek isterim. Bunun birincisi şu, e, kira artış sınırlanmasında yüzde yirmi beş üst sınır vardı. yüzde yirmi beş. E, Sayın Şimşek kira artış sınırının devam etmesiyle alakalı bir şey düşünmüyorum ve gerek de duymuyorum diye bir açıklama yaptı. Kirada olan vatandaşlarımızın veya mülk sahiplerimizin Temmuz ayı itibariyle yüzde yirmi beş sınırın kalkma ihtimalini güçlü olduğunu Sayın Şimşek kendi beyanıyla ifade etmiş oldu. Diğer yandan Sayın Şimşek yapmış olduğu açıklamalarda biz Merkez Bankası olarak piyasadan dolar topluyoruz. Eğer piyasadan dolar toplamasaydık e, dolar T L kuru yirmili seviyelerde olurdu. Yani otuz lira seviyesini aşağı yönlü kırardı diye bir açıklamada bulundu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası e, burada toplam bir on yedi Mayıs tarihleri arasında elli nokta dokuz milyar dolarlık bir alım yaptığı da rakamlara yansıdı. Yani yaklaşık elli bir milyar dolarlık Mayıs ayında bir alım yaptığını da burada e, rakamlar bize göstermiş oluyor. Genel itibariyle baktığımız zaman arkadaşlar bu hafta dışsal etkenli İran'daki gerilimden dolayı altın ve gümüş fiyatlarında yukarı yönlü doğal olarak sert bir yükseliş gördük. Ben soğukkanlılığımı korumaya devam ediyorum. Düşüşleri yine beklemeye devam ediyorum. Ee, özellikle çarşamba akşamı F E D tutanakları, Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı benim yakından takip edeceğim başlıklar arasında.
E, şu andaki alınabilecek seviyelere baktığımız zaman e, dövizin altın ve gümüşten daha ucuz olduğunu ifade edebilirim. E, altın ve gümüş fiyatlarında da teknik olarak önümüzdeki günlerde veya önümüzdeki haftalarda bir düzeltme hareketi, aşağı yönlü bir düzeltme hareketi yapacağını da söyleyebilirim.